Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Egg Wars'lara eski moduyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3, akşam 8, 2 tane canlı yayın. YouTube'un yeni özelliği hype puanı unutmayalım. Ve canlı yayınlara gelmeyi unutmayalım. Like atalım, yorum yazalım. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Evet, bir şey yapalım hemen. Obsidian yapalım. Hatta ben gideyim obsidian'i yapayım ya. Direkt ben yapayım ben obsidian'i hatta. Aa, bitirmiş, obsidian'i bitirmiş. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. O zaman şöyle burayı ben bir çalıştırayım. Çok iyi. Çok iyi abi. Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok çok iyi. Ne harika oldu arkadaşlar. Hemen ben buradan geliyorum. Bir tane böyle bundan alıyorum. Sonra hemen geliyorum. Bir tane kılıç alıyorum. Ben Diamond'ı çalıştırdım bu arada Tarçın. Sen Diamond'ı çalıştırıp ucuzluk basarsın. Ucuzluğun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Bak buraya Emerald bıraktım. Bilmiyorum diyor. Gerçekten mi? Ha dur anlatayım o zaman. Bak Emerald var ya. Emerald yeri var bak. Gel fırına gel, köylüye gel, köylüye gel. Bak. En sonunda Emerald var. Gördün mü? Discount yazıyor. Oraya tıklıyorsun. Oradaki 3 Emerald istiyor. %10 ucuzluk için. %20 için 4 istiyor. %30 için 5 istiyor falan. Oradan sana işte ucuzluğu vereceğiz. Anladın? Şimdi anladın, oradan basarsın ucuzluğu. Ama nasıl olacak biliyor musun? Demirleri dörtleyeceksin, goldları dörtleyeceksin, buradaki demirleri dörtleyeceksin, diamond'ı dörtleyeceksin ki dörtlediğin zaman emerald gelecek sana. Yükselttiğin zaman emerald geliyor. Yükselttiğin zaman emerald geliyor. O emerald'lara da ucuzluk basıyorsun. Bu kadar basit. Bu kadar easy. Ama önce sen bir set falan al bu arada. Setini al, bir zincir set ol, demir seti ol, bir şeyler ol. Ondan sonra bakacağız. Hep beraber göreceğiz. Ne yaptı onlar? Burada ne yapıyor? Doruk falan orada duruyorlar. Ben bir Doruk'a yardıma gideyim mi? Gideyim. Mi gideyim mi? Gideyim, gideyim. Gideyim ben Doruk'a yardıma. Tamamdır. Merhaba. Merhaba. Gitti o. Gitti bu. Gitti bu. Gitti bu. Gitti bu. Gitti bu. Gitti bu. Tamamdır. Çok iyi. Doruk'a da yardıma geldiğimize göre buraya da böyle yaptık. Buraya da böyle yaptık. Sonra buraya da getirdik böyle. Sonra getirdik şuradan şöyle. Mükemmel. Şimdi gidiyoruz abi merkeze. Merkeze git. Ne yapacaksın Erşen abi? Tabii ki de kardeşim her zaman olduğu gibi. Emerald'larla alakalı bir şeylere basarız. Malzeme toplarız. Ve bol bol gelişir elmas set mi alacağız artık? Başka bir şey mi alacağız? Alırız. Tabii ki geliştikten sonra da bu ilk başta sarı takıma doğru gideriz. Bu ne yapıyor? Merkeze geliyor. Merkeze gelirken ne yapıyor? Baya baya nubca geliyor. Hop şöyle bir yapalım. Düştü. <laughs> Çok iyi ya. Hadi bakalım. Tarçın'ın keyfi yerinde. Tarçın tabii şu an base'de her şeyi var. Diamond'ı çalışıyor. Gold'ları fullleyecek falan filan. Bu arada Egg'imizin etrafında Emerald çıkıyor. Tarçın haberin olsun. Emerald yok bastık biz sana.
Onu söyleyelim. Ona göre. Şimdi birazdan da sarıya doğru gideriz. Biz bir böyle iyice setlenelim falan, bayağı bir sağlamlaşalım. Ondan sonra gideriz. Bu kimmiş? Bu merkeze gelen de kimmiş? Sen bir gel bakayım buraya. Sen bir gel bakayım. Sen bir gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım. Gidiyor mu? Gitmedi. Bizde gitmedi. Ucuzluk bastım diyor. Bakayım basmış mısın? Yo basmamışsın. Yo basmamışsın ya. Heh, şimdi bastım tamamdır. Şimdi bastın. Şimdi %20 geldi. Ha Doruk sana mı geldi? Bir dakika dur. Ne oluyor ya? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Tamamdır. Şimdi kardeşler merkeze mi gelmeye çalışıyorsunuz? Bak sen bak sen bak sen. Kimmiş o? Kardeş sen ne yaptın? Ne yaptın sen kardeş? Ne yaptın kardeş? Bir dakika dur geleyim ben bir saniye. Bir saniye geleyim ben bir saniye dur dur dur. Bir saniye geleyim ben bir saniye geleyim. Bir saniye geleyim ben bir saniye geleyim. Heh, geldim tamam. Oldu mu? <laughs> Oldu mu? Oldu mu? Bence iyi oldu. Bize giden biri var ya. Doruk gidiyormuş tamamdır. Bize giden biri var. Biri daha geldi merkeze. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Gidemedi, gelemedi. Gidemedi, gelemedi. Gidemedi, gelemedi. Gidemedi, gelemedi. Gidemedi, gelemedi. Şimdi arkadaşlar ucuzluklar falan basılıyor. Şöyle bir şey yapalım. Heh, 2x Emerald merkezi daha fazla çıkacak şimdi. Dur bakalım acaba şey var mı? Bu Aa, 2 Emerald'ın varsa Doruk versene. 2 Emerald'ın varsa versene. Eksi 2 daha ucuz daha basacağız. Tarçın için çok daha iyi olur. Emir için çok daha iyi olur ya şimdi. Orada bol bol ucuzluk basar bize. Gerçi merkezde 2x daha fazla Emerald çıkacaktı da. Bakalım bakalım bir. Onları alalım hemen. Ondan sonra ben buradan basarım zaten. Şimdi Tarçın. Bu ne yapıyor? Ben buradan tek de vururum. Ne diyorsunuz? Vurdum. Vuramadım. <laughs> Vurdum. Olmadı. <laughs> Olmadı olmadı. Ben siz gülün diye yaptım da onu. İşte tek de vururum belki falan filan. Yok siz gülün diye yaptım onu. Birazcık neşelenin diye yaptım arkadaşlar. Birazcık neşelenin diye yaptım onu. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Düştü mü? Düştü tamamdır. Sıkıntı yok. Ben neşelenin diye yapıyorum öyle şeyleri. Siz de diyorsunuz ki Erşen abi sen işte düşüremiyorsun rakipleri falan. Heh, Doruk da bastı. Çok önemli bir eşya. Tarçın şu anda çok daha iyi basabilirsin ucuzluğu. Çok daha ucuzluğu ucuza daha basabilirsin. Bu ne yapıyor? Şöyle bir yapalım. Sonra böyle bir yapalım. Vuramadım. Böyle bir yapsak olur mu? Şöyle yapalım o zaman. Olmadı. Ben siz gülün diye yapıyorum bunları. Gerçekten. Yani şu anda yorumlarda Erşen abi işte şöyle oldu, nasıl oldu ya yapamadım falan. Evet. Evet şimdi bunu böyle yapalım.
<laughs> Sonra kardeşim bana bir diamond verebilir misin Tarçın? Sen şunları al bak. Bak sen şunları vereyim. İki tane bundan vereyim sana. Şunu vereyim sana. Gel kardeşim. Heh. Şimdi ben buradan ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Geleyim en iyi kılıçtan alayım şöyle bir. Heh. Elmas set de aldım zaten. Pearl ne kadar alınıyor? 29 alınıyor. Pearl'ümüzü alalım. Öyle gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. 29 alınıyormuş. Ve ondan sonra hemen bize gideceğiz buradan. Evet. Emir iyi ucuzluk yaptı ya bugün. Emir iyi ucuzluk yaptı ha bugün. Vay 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 vay. Emir bugün iyi ucuzluk yaptı be. Bunu buraya alalım. Şimdi gelelim hemen şuradan şunu yapalım. Sonra hemen buradan gelelim. Bir sürü altın elma alalım arkadaşlar. Şöyle bayağı bir alalım. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan bir sürü setimizi de alalım abi. Ne olur ne olmaz. Sanki o kadar setim kırılacakmış gibi gittim bir sürü set aldım ama bulunsun abi, bulunsun bulunsun. Bulunsun abi bulunsun ha. Bir dakika şimdi şunu şöyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bu da böyle dursun burada. TNT de alalım madem öyle. <laughs> TNT de alalım madem öyle, gidelim o zaman. Evet. Geldi merkeze geldi, merkeze geldi. Merkeze geldi, merkeze geldi. Merkeze geldi, merkeze. Şimdi ben buradan bir nereye gideyim biliyor musunuz? Doruk kardeşimle beraber gidelim abi sarılara doğru. Bakalım sarılara ne yapacağız? Merhabalar. Sarılar. Ne yapıyorsunuz? Geldiniz galiba. Şu anda buradasınız sanırım. Sanırım buradasınız. Tam emin değilim ama galiba buradasınız. Galiba buradasınız, bilmiyorum. Galiba buradasınız. Ben şuradan bir hemen şöyle bir geleyim. Sen ne yapıyorsun burada? Aa, baltayla. Baltayla olmaz ki o. Baltayla olmaz o. Baltayla olmaz. Baltayla olmaz ki o. Bir dakika dur, şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım. Emerald falan topluyor bu arkadaş. Emerald falan toplayınca ne yapacaksın ki? Emerald falan toplayıp da ne yapacaksın? Bay bay. <laughs> Oyundan çıktı. Abi 4 kişilik sarıları oyundan çıkarta çıkarta kese kese bir kişi bıraktık. Bir. Koskoca takım bir kişi kaldı abi. Bir kişi kaldı. Bir. Kese kese o kadar kaldı. Tahmini Egg nerededir? Egg ya buradadır. Şuradadır ya, buradadır. Bence buradadır Egg. Egg bence burada. Egg bence burada. Bence burada Egg. Bakayım. Aa, buradaymış, tamamdır. Bir yan bloktaymış arkadaşlar. Vay be. İyi yaptık he. Şimdi sarıyı kırıyorum ben. Önce bir sarıyı bulalım Doruk. Önce bir sarıyı bulalım. Sarının nerede olduğunu bulalım. Sonra ben bizim Tarçın'a şey götüreceğim. O ne? Ender Pearl attı bize galiba. Galiba Ender Pearl mi attı bize? Ne yaptı? Bir ışınlanır gibi bir şey gördüm de ben. Tam ne gördüm anlamadım. Yok abi diyor. Ben bir ışınlanma gibi bir şey gördüm de. Yani nasıl gördüm, ne gördüm? Tam anlamadım. Dur bakalım. Tarçın. Kardeşim sana Şuradan 4 tane emerald vereceğim. Gel kardeşim. 5 emerald vereceğim hatta. Bakayım ucuzluk 9'a basılıyor. Oho, fulledi fulledi. Tarçın ucuzluğu fulledi. Helal be. Tamamdır, 4 tane de buradan şöyle yaptım abi. Sonra geldim bunu yaptım abi. Buna geldim şöyle yaptım. Tarçıncığım al kardeşim, şöyle sana şunlardan vereyim. Buyur kardeşim. <laughs> Tarçın şu an base'de zengin ya. Ben de geliyorum o zaman. Ne yapalım? Şu arkadaşlarla birazcık eğleniriz ya. Ne yaptınız? Base'de bunun bir tane takım arkadaşı vardı. Nerede acaba? Burada değil. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. TNT'ye mi gittin? <laughs> TNT'ye gitmiş. Bu ne? Şöyle kıralım o zaman. Nerede bunun yeri? Ha, oradaymış. Heh. <laughs> Abi harika ya. Normalde Golzi'nin bizim takımda olması gerekiyordu. Fakat olmadı. Neden olmadı? Çünkü diğer takımlar 2-3 kişi olunca takımı dengelemeye çalışıyor oyun. Bizimkini diğer tarafa ışınlamış oldu arkadaşlar. Adam bizde diyor. Tarçın. Adam bizde. Ben bak bir tane Ender Pearl ışınlanması gördüğümü söylemiştim. Tahmini adamın olduğu yeri söyleyeyim bakın ben size. Tahmini adamın olduğu yeri ben size söyleyeyim bak. Hiç pusulan falan da yok. Adam tahmini abi şurada bir yerdedir. Tahmini burada bir yerdedir. Kırmızı bloklar koymuş zaten oraya. Belli yani nereye çıktı. He, orada mıymış? Tamamdır tamamdır, güzel. Vay be. Arkadaşlar gerçekten efsanevi güzel bir windi. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve canlı yayınlara mutlaka gelin. YouTube'un hype puanını ve yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.